Lefke Kalesi'nin Fethi bin iki yüz doksan dokuz bin üç yüz bir Lefke, günümüzde Bilecik iline bağlı Osmaneli ilçesi yakınlarında Sakarya Nehri kıyısında yer alır. Bizans İmparatorluğu döneminde stratejik öneme sahip bir kaleydi. Osmanlı Beyliği'nin kuruluş yıllarında Bizans sınırlarında yapılan ilk fetihler arasında yer almıştır. Osman Gazi, Söğüt merkezli küçük bir uç beyliği iken Bizans sınırında yaptığı akınlar ile dikkat çekmeye başlamıştı. Bu dönemde Bizans Anadolu'daki otoritesini büyük ölçüde kaybetmişti. Bölgedeki birçok kale yerel tekfurlar tarafından yönetiliyordu ve aralarında siyasi birlik yoktu. Osman Gazi, Karacahisar ve Bilecik gibi kaleleri aldıktan sonra Sakarya Nehri çevresini kontrol altına almayı hedefledi. Lefke, İznik ile Sakarya Vadisi arasındaki bağlantı noktasında olduğu için stratejik olarak önemliydi. Osman Gazi, önce bölgedeki Türkmen aşiretlerini birleştirdi. Keşif akınları düzenlenerek Lefke Kalesi'nin etrafındaki yollar, geçitler ve su kaynakları tespit edildi. Kale halkının Bizans merkezi tarafından yalnız bırakıldığı, yardıma muhtaç olduğu öğrenildi. İçeride bir huzursuzluk vardı. Osman Gazi yaklaşık üç yüz kırk kişilik bir güçle Lefke'yi kuşattı. Önce kalenin etrafı sarıldı. Nehir geçitleri kesildi. Kuşatma sırasında Osman Gazi kalede yaşayan halka doğrudan zarar vermedi. Bu, içeridekilerin moralini bozdu. Yerel halkın bir kısmı teslim olmak istedi. Bazı rivayetlere göre Osmanlı askerleri gece vakti kalenin arka tarafındaki patikalardan sızarak surlara ulaştı ve kapıları içeriden açtı. Kale birkaç günlük kuşatmadan sonra düştü. Kayda değer bir kan dökülmeden teslim alındı. Direniş gösterenler esir alındı. Bazıları serbest bırakıldı, bazıları rehin tutuldu. Osman Gazi, kalede yaşayan halka güvence verdi. Kimse mallarına ve canına dokunmadı. Kale, Türkmen ailelerle iskan edildi. Küçük bir mescit inşa edildi. Yol ve geçitler düzenlendi. Sakarya Nehri geçişi Osmanlı kontrolüne geçti. Osman Gazi sadece askeri değil, aynı zamanda siyasi başarı da kazandı. Halkın gönlünü aldı. Osmanlı'nın kalıcı yerleşim stratejisi burada ilk kez başarıyla uygulandı. Fetih artı iskan artı adalet modeli. Lefke'nin fethiyle ilgili bazı menkıbelere göre Osman Gazi bir gece rüyasında bu kaleyi beyaz bir kartalın üstüne konduğu tepe olarak görmüş, bunu fetih işareti saymıştır. Kaleye ilk sızan akıncının isminin Gök Alp veya Demir Yürekli olduğu rivayet edilir.